Evet, bu sıcak Adana sabahında hepinize günaydın. Arkadaşlar sizlerle Kim Daha 01 yarışmasını oynayacağız. Kim Daha 01 yarışmamız Adana il sınırı içerisinde geçiyor ve bir tam gün boyunca Adana il sınırı içerisinde belirli kurallar ve belirli görevler doğrultusunda bazı mekanları gezeceksiniz. 15 mekan Fuzule sen, 15 mekan Murat sen gezeceksin. Bu mekanları gezerken size belirli bir bütçe vereceğiz. Yeme, içme veya bir yere gitmeniz gerekiyorsa bu parayı onda kullanacaksınız. Görev ve para bunun içerisinde.
Tamam.
Murat sana da bu kaldı.
Sağlık olsun.
50 var.
50 lira.
50 lira mı sadece?
Evet, 50 lira.
Tüm gün.
Tüm gün. Hazırsanız başlatıyorum. 3, 2, 1. Başarılar arkadaşlar.
Sana da. Afiyet olsun. Bir sandalye çekin, ben de size kebap yiyeyim, olur mu?
Tabii buyurun.
Hah, teşekkürler. Şey yapalım, tanışalım Fuzule ben. Bir de bana bir dürüm yapabilir misin ya? O kalan yemiyorsun herhalde o kebabı. Afiyet olsun. <laughs> Teşekkür ederim. Şalgamı beraber paylaşırız, olur mu?
Ben içmiyorum zaten.
Selamünaleyküm abicim benim. Abi rica etsem köprüye kadar acil bir şekilde gitmem gerekiyor da.
Kolay gelsin abi, bir şey diyeceğim ya. Burada böyle bakırcıların olduğu bir yer vardı ya. Nerede o? Böyle dümdüz mü gideceğim? Sağ olasın. Teşekkürler.
Abicim kolay gelsin. Abi bunu ben bir denesem olur mu? Gerçekten. Şuradan sondan şöyle.
Lan görevlerden biri de şu meşhur tatlıcı. Paramızı da bozdurmadık ki. Aha tatlıcı burada lan. Selamünaleyküm, hayırlı işler dayıcım. Abim bir tane böyle enerji verecek güzel tatlın varmış senin. Ver be abim. Tamam abim. Teşekkür ediyorum. Benim çok vaktim yok abi. Şuradan da abi bir tatlı parası al. Bunun parasını kesme. Bana para lazım. Abim teşekkür ettim. Ellerinize sağlık. Arıyla beraber alıyorum ha.
Pardon merhaba. Ya beni şu karşı adaya bırakıp geri bırakabilir misiniz buraya? Teşekkür ederim.
Merkez Park dünyasında 3 tur hızlı bir şekilde at. Yapacağız mecbur. Vallahi çok yoruldum, yeter ya.
Ha, burada beni bırakabilir misiniz? Çok teşekkür ederim.
Görevlerden biri, birinin yanına otur konuş. İyi, hallederiz. Aile var orada da, çay. Çay sıcak ya. Soğuk bir şeyler lazım bana. Biciyi gördüm, canım nasıl bici çekti. Selamun aleyküm emmi. Merhabalar. Bici mi yiyorsun?
Vallahi buyur.
Vallahi emmi, var mı bir kaşığın?
Var.
Alayım ya sana zahmet. Kaynanam severmiş biliyor musun? Az önce orada biciyi gördüm.
Öyle mi? Sana söyleyeyim bir tane.
Hava... Vallahi çok vaktim yoksa ben bunu yiyeyim yeter. Oh, içim serinlesin ya biraz.
Oo, söyleyeyim bir tane sipariş vereyim.
Selçuk abi sağ ol, Allah razı olsun, kaynanam severmiş. Bu kadar yedim, bana yeter, içimi rahatlattın.
Ya olmaz Allah aşkına, Allah aşkına ye ya.
Dur bir kaşık daha alayım.
Ye kardeşim. Sana söyleyeyim gel.
Allah razı olsun hemen. Var mı isteğin?
Öyle mi? Yok canını sağ.
Vallahi işim var. Geleceğim. Yarın bu saatlerde yanına geleceğim burada olursan.
Ben her gün
Tamam, görüşürüz.
Abi çok sağ ol. Ya kusura bakmayın, yolun ortasında sizi durdurdum ama. Evet, burada bütün tarlalar çok güzel. Bir tanesini buldum şimdi, mısır tarlası. Buradan 5 tane olmuş mısır bulmak zorundayım. Şuradan bakıp olup olmadığını anlayabiliriz. Mesela bu mısır olmuş. Şöyle sökeriz. Elde var bir. Oy, bunlar daha olmamış. Evet, mesela bu mısırımız olmuş. Bunu böyle aşağıdan çevirerek alırız. Elde var iki. Üçüncü mısırımızı da şöyle çevirerek ve üçüncü mısırımız da bizimle. Dördüncü mısırımız. Son bir tane kaldı. Hayır. Ve tombala. İşte beşinci mısırım. Görevimi tamamladım. Hatta mısıra bayılan arkadaşlarım var, onlarla beraber. Bunu istersek haşlarız, istersek kızartır yeriz.
Adana Sinema Müzesi. Bakalım Adana tarihinde sinemada neler yaşanmış. Neyse, bu yarışma vesilesiyle iyi oldu. Biraz daha zamanım var zaten.
Vay be. Çirkin kral. Bayağı şey de var ha Yılmaz amcayla. Oo, makinelere bak. Güzel. İbrahim Zaman koleksiyonu. Mehmet Baltacı. Abidin Dino, Orhan Kemal.
Şu anda kaleye 10 dakikam kaldı. Önemli olan hızlı çıkabilmem. Burası için bir sürü zamanında yılan olduğu söyleniliyor ama henüz görmedim. Bakalım.
Abi çok acelem var. Bir arkadaşla da yarışıyorum da beni bir ileri kadar biraz dedim ama bayağı bir gideceğiz. Abi teşekkür ettim. Görüşürüz. Köprünün manzara da efsaneymiş ha. Tren miren geçmeyeydi bari ya. Oh be! Sonunda esiyor ya. Oh! Mükemmel. Şimdi görevimizi yapalım bence. Taşımızı alalım. Ortaya geldik herhalde. Şöyle başı sonu. Bir tane de kırmızı kafayı alayım ya. Şöyle he, kaç tane 5 taş falan oynarız. Güzel yani böyle bir iki tane taş.
Ya pardon, merhabalar. Şöyle bir hep beraber anımız olsun, halk olarak fotoğraf çekelim mi, selfie? Olur olur, güzel olur, gelin şöyle. Heh, çok güzel, hep beraber. Siz de gelin, sen de gel, siz de gelin. Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Şimdi buraya insanlar sabah akşam geliyor. Hiç yorulmak umurlarında olmuyor. Vay. Bir günde bitirmem gereken her yer çok güzel. Vay canına. Bu ne ya? Müthiş. Kocaman bir yer. Burayı da tamamladım.
Gel. Muratçım. Gel yaklaş bana doğru. Üzülme Murat. Fuzuli de bitiremedi. Ama ikiniz de üzülmeyin. İkinize de güzel bir haberim var. Ödülümüz ikiniz için de geçerli.